Ya bu çocukluğumdan beri benim iş makinelerine karşı hayranlığım var. Devamlı hep iş makinesi kullanmak istemişimdir. Sonra araç alıyorum, aracı kapının önünde göremiyorum. Bir tane de şehir için kullandığım bir motorum var. Onu da kapının önünde göremiyorum. Herkes istiyor, herkes istiyor. En iyisi dedim tek tek bana göre dedim bir tane dedim. Eve git gel için dedim bir araç alayım kendime. Dedim ki en azından bir iş makinesi alayım. Şimdi aracımı evin önünde bırakıyorum. İş makinesine gelip gidiyorum. Bu dertten de kurtulmuş oldum artık. Tabii ki yani sonuçta ben esnaf olduğum için çevrem de geniş. Yüzümüz de yumuşak. Şimdi arkadaş diyor ki bir yere gidip geleceğim. Alıyor. Bu sefer ben bir yere gideceğim, aracım yok. Bir yere gideceğin zaman da araçsız olunca da olmuyor. Atıyorum bir hasta tıraşına gideceğim bir hastaneye, bir yere gideceğim. Araçsız da olmuyor. En iyisi dedim ki kendi kendime dedim bir iş makinesi alayım. En azından bunu dedim kimse istemez. Bunu daha hiç kimse istemedi çok şükür. Şehir içinde park yeri problemim ortadan kalktı. Park yeri arama derdim yok. Çok dikkat çekiyor. Birçok kişi de zaten durduruyor. Kendi traktörü gibi fotoğraf falan çekiliyor. Storiesini atanlar oluyor. Yani burada park halinde dururken bile fotoğrafını çekip story'e atanlar da çok oluyor. Bayağı güzel ilgi gören bir traktörümüz oldu. İnşallah bütün çiftçilerin de gönlüne göre bir traktör verir.
Evet.
Traktör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.